A- Arkadaşlar, Darryl çıkmazsa direkt kendimi vuracağım. Niye ya? Niye yine ben vuruluyorum lan? Önceki kafama sıktım videoya yirmi like gelip dirildim. Ve şimdi tekrardan dirildim. Tekrardan kafama sıkacağım. Eğer yirmi beş like gelirse tekrardan diriltin. Lütfen beni mezarımdan uyanıp geleyim ya. Bu silahla yine kendimi vuracağım ya. Darryl çıkana kadar kendimi vuracağım ya. Kendim ya. Çok, çok kötüydü ölmek ya. Zaten cehenneme gittim. Niye cennete gidemediysem. Neyse açayım hadi. Ay Jackie çıktı lan. Ay kutular. Uuu, acaba Darryl çıkar mı lanet olsun ya. Ben Darryl istiyorum. Hadi. Benim kötü kardeşim vardı. İkiz kötü kardeşim. O bana zaten New York'ta yaşıyor. Bana hep dislike saldırıları yapıyor zaten. Onu bulup geberteceğim. Ama benden niye like atamıyorsunuz? Zaten benim kardeşim yüz elli abonede insan eti yiyecekmiş karakter çıkana kadar. iki yüz abonede de Byron çıkana kadar vücuduna asit dökecekmiş köpek. Lanet olsun lan. Bu nasıl iş lan? Bu nasıl iş lan? <laughs> Sonuç kutular çıkmasa sıkacağım lan kendime. Sıkacağım lan kendime. Yeter lan. Yeter artık. Çık. Senin lanet olasıca çık. Diğer kutuları zaten başka bir videoda kardeşim kullanacakmış. Lan köpek benim ölmemi istiyor lan. Lan köpek benim ölmemi istiyor lan. Al son kutu. Al çıkmazsa kendimi vuracağım lan. Lanet olsun lan. Lan bu nasıl iş? O çıkmadı. Kendimi vuracağım. Tamam hadi. Hadi vurayım. Lanet olsun. Hakkınızı helal edin. yirmi beş like atın ki dirileyim tekrardan. Sıkıyorum. Sıkıyorum. Bu sefer ağzıma doğru değil. Beynime doğru. Hakkınızı helal edin. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Hadi bu sefer cennete gideyim. Sıkıyorum.